İçel Sanat Kulübü otuz beş yılını tamamlayan e, ve geçtiğimiz e, günlerde de bunun balosunu yaparak Mersin'de e, bir farkındalığı yine kulüp farkındalığı anlamında e, hissettirmeye çalışan ve e, kulüp dostlarımızın da ve çok kıymetli pek çok oda başkanımızın da kulübümüze üye olduğundan hareketle e, biz e, İçel Sanat Kulübü'nün kente, sanata, kültüre katkı sunan bir yapısının olduğunu özellikle vurgulayarak başlamak istiyorum. Ee, İçel Sanat Kulübü geçtiğimiz yıllarda mitoloji günleri düzenlemiştir. Ee, ve e, bunun birincisini yaparak da yine o tarihlerde farkındalığını oluşturmuştur. Ee, ancak felsefe günleri gibi, arkeoloji günleri gibi sürekli olamıyor zaman zaman. Ee, çünkü e, kıymetli başkanlarımızın başka düşünceleri, başka projeleri de olduğundan hareketle e, mitoloji, felsefe e, süreklilik arz etmiyor. Ama biraz sonra yine konuşuruz. E, ona da çok heyecanlıyız. dört, beş, altı Ekim'de e, yirmi dokuzuncu Arkeoloji Günleri'ni yapacağız. Ana temamız bu sene, geçen sene hatırlarsanız Uzuncaburç olmuştu. Bu sene de Anamurium, Anamur e, temalı olacak. Seneye de Tarsus'u planlıyoruz. Buralar bildiğiniz gibi hep bir değer. Hem mitolojik anlamda bir değer, hem arkeolojik anlamda, kültürel anlamda, e, turizm anlamında gerçekten çok önemsiyoruz. Ve biz İçel Sanat Kulübü ailesi olarak bunu e, bu kez yine kurucu başkanımız, onursal başkanımız Semih Vural'ın yazdığı kitap, e, Profesör Doktor Ahmet Atasoy hocamızın mitolojiyle ilgili Turizm Fakültesi Dekanı yazmış olduğu kitaptan hareketle biz mitoloji günü olarak e, bunu tertipledik. Tabii ki Mersin Üniversitemizin ve diğer başta büyükşehir olmak üzere belediyelerimizin katkılarını yadsıyamayız. Onların maddi manevi destekleri çok kıymetli. Ama e, tabii ki Türkiye'de e, mitolojiye e, anlatan çok kıymetli hocalarımız da var ama biz burada e, Ümit hocamız kanalıyla hem mitoloji gününü hem arkeoloji gününü organize ettik, projelendirdik. Ümit hocamız, Ümit Aydınoğlu, e, Mersin Üniversitesi Arkeoloji Bölüm Başkanı e, ve biliyorsunuz Uzuncaburç Kazı Başkanı aynı zamanda. E, hocamızın çok desteğiyle e, bu organizasyonu bir gün sürecek şekilde e, ayarladık. E, sabah onda başlayacağız, protokol konuşmalarıyla başlayacak. Akşam saatlerine kadar, saat on yediye kadar İçel Sanat Kulübü'nde e, olacağız. Biraz önce söylediğim gibi önemli konular var. Sizinle yayına girmeden önce konuştuk. Hem astroloji hem büyücülük e, gibi mitolojik anlamda anlatımlar olacak. E, tabii Mersin'i e, biz daha çok anlatmak istiyoruz. Bu yönüyle de e, buna başladık. E, biliyorsunuz şarap tanrısından tutun Şahmeran'a kadar çok kıymetli mitolojik değerler var. Saymakla bitiremeyiz bunu. Dolayısıyla biz hocalarımızdan e, bu boyutuyla e, sizleri davet ediyoruz. Hep birlikte mitolojik e, değerler nedir, ne değildir, yaklaşımlar nedir, e, ne değildir, e, hepsini öğrenmeye çalışacağız. E, farkındalığı zaten İçel Sanat Kulübü otuz beş yıldır pek çok anlamda sayısız e, yaptığı etkinlikler e, anlamında. E, mesela e, Kanlı Divane'de Fazıl Başkanımız yine arkeoloji günlerinin bir bölümünü yapmıştır. Biz de zaten bildiğiniz gibi sizi de davet ediyorum şimdiden, bir felsefi yaklaşımdır. Biz e, iki gün e, arkeoloji gününü yaparız. Üçüncü gün o bölgeye gider, o bölgeyi tanıtırız misafirlerimize ve elbette Mersin kamuoyuna. E, bildiğiniz gibi beş yüz ellinin üzerinde sit alanı e, var Mersin'imizde, ören yeri var. E, biz bunlardan etkileniyoruz. Kent kültürü anlamında etkileniyoruz. Mersin'in e, değerleri anlamında e, etkileniyoruz. Çünkü bir hazinenin olduğunu kitaplardan da görüyoruz zaten. E, bu kıymetli eserlerin yaptığımız çalışmalarla hocalarımız tarafından, akademisyenler tarafından anlatılması kent kültürüne de, Mersinlik bilincine de, aidiyet duygusuna da çok etkisi olacağını düşünüyoruz. Tabii burada amacımız tıpkı İzmir Efes gibi ya da başka şehirlerde olan antik değerlerin, mitolojik değerlerin Mersin'imizde de olduğunu Türkiye kamuoyuna, dünyaya anlatmak. Biliyorsunuz Efes'i binlerce insan ziyaret ediyor ki gece müzesini de açtı Efes. Dolayısıyla biz Anamurium'la ilgili bunu hocamla biraz konuştuk. Biz de ileriki süreçte gece müzesine dönüşecek çalışmaların içerisinde olacağız. Bununla ilgili katkılar vermeye çalışacağız. Çamlıyayla, Tarsus, Anamur, inanın müthiş e, mitolojik değerlerin, e, arkeolojik değerlerin olduğu bir e, bütünsellik kent olarak biz bunları e, yapmaya, anlatmaya devam edeceğiz. Yine sizin de söylediğiniz gibi kent kültürü bu anlamda gelişecektir. Gelişmesi için çaba göstereceğiz. yirmi bir Eylül iki bin yirmi dört saat onda başlayacak etkinliğimiz. Bu etkinliğimizi bir gün olarak planladık. Dolu dolu bir program olacak. İçel Sanat Kulübü'nde e, salonlarımızda bunu e, yerine getireceğiz. Bu arada biraz önce söylemeyi unuttum. Karikatür sergimiz de e, başladı. Hem insanlarımızın biliyorsunuz bir öfke patlaması yaşıyor Türkiye. E, hem insanlara biraz tebessüm edelim, onları izlesinler, görsünler, e, mesaj alsınlar. Hani hep e, bir amaçtır e, yapılan e, resmin de, tuvalin de bir amacı vardır. Yazılan kitabın da bir amacı vardır. Burada da karikatür sergimizde bunu ifa edeceğiz ama O salonda mitoloji günü yine e, seyircilerimizle, e, gelen konuklarımızla hep birlikte e, çalışacağız. Tabii kültür sanat bizde bitmeyecek. İşte dört beş altı Ekim'de mitoloji günü, sonra Attila İlhan'ı e, anacağız e, on Ekim'de. Bu çalışmalarımız e, kış boyunca devam edecek. Ne kadar güzel yine sordunuz. Gerçekten kentin bunlara ihtiyacı var. Biz istiyoruz ki e, kültür ve turizm açısından, sanat açısından Mersin'imiz daha ileri noktalara e, gitsin. Tıpkı Paris gibi olsun. Yani hiçbir eksiğimiz yok. Yani bir Eyfel Kulesi'ni biliyorsunuz yılda seksen milyon insan ziyarete gidiyor. Keza Venedik öyle, e, Napoli öyle. E, dolayısıyla Mersin'i de bu anlamda daha çok tanıtmamız gerekiyor. İşte İçel Sanat Kulübü bunu yaparak hem insanların sanata olan ilgisi, biliyorsunuz sanat dinlendirir, sanat çirkinleşmiş kötü e, gelişmelerden arındırır. Biz onları e, yine bu salonlarımızda e, yapmaya devam edeceğiz. İçel Sanat Kulübü gerçekten kentin sanat adına amiral gemisidir. Bu bizim mottomuzdur biliyorsunuz. Bunu her yerde vurguluyoruz. Dolayısıyla biz bu çalışmaları hep insanımızı düşünerek, çünkü burada soluk alacak, burada nefeslenecek ve sizin de biraz önce söylediğiniz gibi gerçekten e, Şahmeran neler yapmış, nasıl bir mitolojik değer, şarap tanrısının özelliği ne, neden şarap tanrısı? Mesela e, yine e, arkeoloji günlerinde bunu e, daha çok gündeme, gündeme getireceğiz. Mersin'in antik e, isminin nereden geldiğini ve rehber gözüyle biraz önce yine sohbet ettik. E, mitolojik değerler neyi anlatıyor? Gelen turistlere e, rehber e, ve üyemiz Davut Oğuzcan e, büyüğümüz neleri anlatıyor, ne tür değerleri, bütün bunları dinleyeceğiz. Tabii güzel bir mesajla kapatalım. Gerçekten e, kadınların özellikle ilgisini çeken astrolojiyi de hocalarımız anlatacak. E, e, büyücülüğü de e, anlatacak. Bunlar hep mitolojide var olan şeyler. Hepsini tarihte okuduk. E, siz de zaten bunları çok yakından takip ediyorsunuz. Dolayısıyla e, cumartesi günü saat ondan itibaren saat on yediye kadar devam edecek mitoloji günümüze bekliyoruz.